Affetmeyeceğim. Affetmeyeceğim, canım, canım, canım.
Konuşursam ortalık dağılacak.
Sus abi, öldün sen.
Konuşursam ortalık dağılacak.
Öldün sen, öldün, öldün.
Her şeyi biliyorum çünkü.
Güvenli dağlar hep tutundu dallara, yüzüme gülenler biledir ardından. Sen kaldın içimde bir ben yandım. Boş yere.
Ah velato teşerini.
Yazıklar olsun. Söyleyecek başka hiçbir kelimem yok. O kadar sinirli ve moralim bozuk yani. Hiç tadım yok yani. Kusura bakma.
Şimdi şu kalp bende de var Öykü Hanım. Bu da kırılabiliyor. Ben de bir insanım, bakın duvara falan benzemiyorum. Benim de elim var, parmaklarım var, bakın yüzüm var, burnum var.
Bugün de gözyaşı dök. Bu adam
Oradan oynuyor. Kalpten oynuyor.
Bitti, anladın mı benim için?
Aynen öyle.
Ben
Ben döneceğim.
Niye?
Sarmadı pek burası. Hadi eyvallah.
Seninle göz göze gelmekte var mı? Canın sağ olsun.
Seni ben ölüm listesine aldım. Cenaze namazına gelirim ya da gelmem. Önemli değil. Ama seni sikeceğim.
Kaderim ellerinde, aşkın kazanması için ayrı gitme. Bir kuru gözyaşı için ayrı gitme.
Saçının tanesi bile güneşten parlak. Beni karanlığa itme.